Tedavisi Olmayan Hastalıklar Serisi.
2. Alzheimer hastalığı. Hastalık özellikle yaşlı insanlarda yaygın olarak görülen, ilerleyici bir nörodejeneratif hastalıktır. Bu hastalık, hafıza kaybı, bilişsel yeteneklerde azalma ve davranışsal değişiklikler gibi belirtilerle kendini gösterir. Alzheimer hastalığının tam nedeni bilinmemektedir, ancak genetik yatkınlık, yaşlanma, çevresel faktörler ve beyindeki protein birikimleri gibi faktörlerin hastalığın gelişiminde rol oynadığı düşünülmektedir. İlk başta hafıza sorunları, özellikle yeni bilgileri hatırlamada güçlük çekme görülür. Ardından bilişsel yeteneklerde azalma, dil sorunları, karar verme zorlukları ve günlük aktiviteleri yönetmede zorluklar ortaya çıkar. Ayrıca, kişilik ve davranış değişiklikleri de görülebilir. Kesin teşhis otopsi ile yapılır, çünkü hastalığın tanısında beyindeki protein birikimlerinin gözlenmesi gerekmektedir. Ancak klinik değerlendirmeler, bilişsel testler ve görüntüleme yöntemleri de hastalığın teşhisinde yardımcı olabilir. Ne yazık ki, şu an için bu hastalığın kesin bir tedavisi yoktur. Hastaların bakımı genellikle uzun süreli ve kapsamlıdır. Bu hastaların yaşam kalitesini artırmak için günlük rutinler, aktiviteler ve iletişim yöntemleri önemlidir.